Herkese videodan selam dostlar. Bugün sizlere İngilizce ilk kez bir manga aldım. Onun açılımını çekeceğim. Bir tane aldım size denemek amaçlı. Pek bilmiyorum çünkü. Bakalım düzgün geldi mi? Bir de kitap yurdundan aldığım Dragon Ball beş altı var. Bunu tek aldım. Kargo bedava görünce almak istedim. Şey, gerekli şeyler de aynı fiyattı. O yüzden kargo bedava olunca ben de almak istedim hemen. Hiçbir sıkıntısı yok bunun. Dümdüz hasarsız geldi. Zaten kitap yurdunun kargolaması da çok güzelmiş. Hemen açalım. Bu da kartonla göndermiş galiba. Aslında bıçak olmadan da olmuyor. Dediğim gibi ilk kez aldım. O yüzden bir tane aldım. Daha İngilizce almayı düşünüyorum aslında arkadaşlar. Türkçeler pek kaliteli olmuyor. Ucuza bulursam İngilizce alacağım. Bunu da on üç gezegenden aldım dediğim gibi. kırk yedi liraya aldım. Evet, burada. Şöyle kamerada iyi görünmesini istiyorum. Şöyle çıktı. Çok güzelmiş. Artık güzel açacağım dedim, yırtıldı. Artık yırtıldı arkadaşlar. Kullanılmaz hale geldi. Yapacak bir şey yok. Böyle geldi. Bizimkilerden çok farklı. Gerçek korkuymuş bir de. Buralarında biraz toz gibi bir şey var. Bunu silsem geçer sanırım. Evet, geçiyor. Bunu silerim. Gerçek fiyatı on dolarmış. Şöyle göstereyim. on altı yaş üstü diyor. on altı yaş üstü içinmiş. Çizimleri arkadaşlar, çizimleri çok güzel. Şöyle içi. Dışı şöyle görünüyor. Düzgün gösteremedim önce. Şöyle görünüyor. Aldıklarım böyleydi. Dediğim gibi Dragon Ball beş altıyı aldım kitap yurdundan. Bunu da on üç gezegenden aldım. Daha da İngilizce manga almayı düşünüyorum. Türkçeden daha kaliteli oluyorlar. Bugün video atacaktım fakat bir kargom daha geldi. Bunu ben dolaptan aldım. İkinci elden. otuz liralarda bir şey aldım. Tam hatırlamıyorum fakat otuz sekiz veya otuz dokuzdu sanırım. Şunu ben bu poşeti kullanırım. O yüzden yırtmamaya çalışacağım. Yapışkanı alabilirsem. Belki poşeti kullanırım sonra. Zarar, zarar görmesini kullanabilirim. Güzel poşet. Bu poşetin isminin ne olduğunu da bilmiyorum arkadaşlar. Bilen varsa yorumlarda yazarsa sevinirim. Hem bunda hem de içinde şey gibi, dosya gibi. Ona bir şey koymuş. Bu poşete hem de şöyle bir şey koymuş. Üstüne bir yazı var. Şöyle ne olduğunu bilmiyorum. Şu şekilde okunuyordur umarım. Teşekkür ederim bunun için de. Bunu bir açayım.
Bayağı kaplamış aslında. Güzel göndermiş. Şöyle hemen hızlıca açayım. Ana tur almıştım, evet. bir ile ikisi. Buralarında yine böyle bir azıcık şey çok az olduğunu söylemişti zaten bana. Buralarında ve yine dediği gibi. Başka bir sıkıntısı var mı diye bakıyorum. Başka bir sıkıntı dediği gibi gelmiş. İç ciltine bakayım. İçi gayet sade, güzel. Bunu ben otuz liralara aldım. Stokta var zaten. otuz liralarda aldım dediğim gibi. Başka bir sıkıntısı görünmüyor. Şöyle. İç sayfalarına bir bakayım. Yırtık, kesik vesaire var mı? İç sayfaları böyleymiş, güzel. Çizimleri de güzel. Üçüncü baskıymış. Arkadaşlar bu şurasında dediğim gibi bunlar yine ben alırken yazıyordu orada. Bunu bile bile aldım. Başka bir sıkıntısı yok. Yine uygun bir fiyat aldığımı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.